New York'un ilk Suriyeli First Lady'si Rama Duwaji hem bir sanatçı hem de Zohran Mamdani'nin seçim kampanyasını şekillendiren beyin. 4 Kasım 2025'te New York Belediye Başkanı seçilen Zohran Mamdani'nin eşi Duwaji, New York'un en genç ve en yenilikçi belediye başkanlarından birinin eşi olarak değişen siyasetin temsilcilerinden. Seçim sürecinde çoğu anlarda geri planda durdu. Sadece The Daily Show, Bernie Sanders'ın katıldığı miting ve Frank Sinatra Sanat Okulu'nda oy kullanma gibi kritik anlarda öne çıktı. Ancak perde arkasında Mamdani'nin kampanya başarısında stratejik bir rol üstlendi. Mamdani'nin göçmenler, azınlık gruplar ve Gazze ile ilgili söylemlerini çalışmaları ve paylaşımlarıyla destekleyen Duwaji, bugüne kadarki First Lady'lerden farklı bir tutuma sahip. Rama Sawaf Duwaji 1997'de Teksas'ta doğdu. Şam'dan göç etmiş Suriyeli Müslüman bir ailenin çocuğu. 2019'da Güzel Sanatlar lisansını tamamladı. Ardından New York'taki Görsel Sanatlar Okulu'nda yüksek lisans yaptı. Bugün animatör ve illüstratör olarak çalışmaları The New Yorker ve BBC gibi prestijli kurumlarda yer alıyor. New York'un yeni First Lady'si olarak siyasette, sosyal ve kültürel diyaloglarda nasıl bir etki oluşturacağını bundan sonraki süreç gösterecek.